Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Size yarınki planımı anlatıyorum. Yarın arkadaşımızın evine gideceğiz. beş kişiyiz. Ve Star Wars maratonu yapacağız. Ben hayatımda Star Wars izlemedim. Çok heyecanlıyım. Beni çok linçlediler izlemedim diye. Bilgisayarım bozuktu. Bilgisayarım geldi ama şimdi içine iMovie indiremiyorum. Çünkü bir bilgisayarımın sürümü yetmiyor. Sinir krizi geçireceğim arkadaşlar yakında. Şu kadar kaldı, şu kadar kaldı. Neyse sıkıntı yok.
Oğlum dişlik mi tak? Korktum amına koyayım. Ağzına
Bugün Halloween arkadaşlar. Ve ben e, arkadaşlarımı bekliyorum şu an. Esin ve Duru diye iki arkadaşım bize gelecek. Birlikte Hasan'ın bizim okuldan birilerinin verdiği partiye gideceğiz bir tane. Öncesinde belki böyle kostümü şey yapacak bir şey bul- bulabilmek için şeye gidiyorum. Ee, bir parti eşyaları satan bir yer var evimin iki dakika uzaklığında. Oraya gidiyorum. Fit check. Ee, bir ajan oldum. Size evde giyince gösteririm kostümümü. Bugün seçtim. Ne olacağımı bilmiyordum asla. Ve çok iyi oldu bence. Çok güzel oldu. Şimdi oraya yürüyorum. Çok heyecanlı. Whee! Ay. Abi niye flashla çekiyorum? Neyse. İki tane silah aldım. Bir bana bir de Duru'ya. Esin'in zaten Esin bizle aynı şey olmadığı için e, onu almadım. Ama abi çok iyi. Hey! Şimdi hazırlanıyoruz. Ben zaten sizin geleceğinizi söyledim. Abi kafamdaki ibibik. Neyse. Şu anki konsept, siz kendi kostümlerinizi tanıtır mısınız?
Ben cadı ama bir dakika bunu takmam lazım.
Esin her partiye cadı olarak gidiyor.
Evet.
Bence bayağı güzel bu arada. Winnie the Witch.
Teşekkür ederim.
Böyle bir şey vardı, hatırlıyor musun?
Ben Matrix'im arkadaşlar.
Matrix. Matrix. Bence gözlüğünü tak bu arada.
Takarım şimdi.
Ben de başka bir ajanım öyle kendi kendime size göstereceğim.
Evet, biz Balkız'la bir tık matchingiz.
Aynen. Bacaklarımız ben şu.
Evet.
Dur, bacağım boyum kadar ama. Azmi gözlerinden bu sonbahar bir kar tanesi yok. Ay, pizza yiyoruz. Bir kar tanesi eri ağzımda.
Hello.
Merhaba.
Saat daha dokuz buçuk.
Öyle evet ve hiçbir şey olma, yani olmuyor yani abi.
Evet.
Bunlar kim? Ada ve Cem.
Ada ve Cem.
Oo. Şu an burada herkes ayrı köşelerde. Yeni insanlar geldi ve kim olduğunu bilmiyoruz.
Asla bilmiyoruz.
Who the fuck are they?
Sözde bizim okuldalar bu arada.
Ve bizim okuldalar. Hey guys. Şimdi ben Esin Duru. Halloween sayfası yani anlarsınız. <laughs> Şeydeyiz. Nişantaşı'ndayız. Ve e, yemek yedik.
Kulağımızı deldireceğiz.
Şimdi kulağımızı deldirmeye gideceğiz.
Ben dövmenin üstünden geçireceğim.
Zaman.
Ay Duru. Yok.
Bir de ben çıksam.
Duru uzun olduğun için seni almak.
Şey uzun. Biri çıksaydı çok güzel.
Çok gerildim ben de. Deniz diye bir arkadaşımıza Gucci'li parfüm aldık amına. Deniz bizi Deniz bizi sevmezsen hani seni geri severiz hayatım.
Bir tık değerimizi bitsin. Harçlığım bitti, harçlığım.
<laughs> Teşekkürler Deniz. Ee, Nişantaşı'nda Çınar Artist Tattoo bilmem ne bok. Ona gidiyoruz işte. Bir saniye gerdiniz beni. Duru kulağını deldirecek. Ben Çınar Artist'e deldirmeyeceğim çünkü hep Kleopatra'da İngiltere deldirdiğim için.
Bu arada bence aynı şey direkt burada halletsek mi?
Ama
Çünkü bak cidden çok düzgün geliyorlar.
ama ben o adamı o adam yakışıklı diye ben oraya gidiyorum.
Ya bak ya.
<laughs>
Balkız buradakiler de yakışıklı.
Tamam bakarız. Eğer yakışıklıysa yaparım.
Bu arada değil, hani eski yakışıklı diyorsa yakışıklı değil.
Evet büyük ihtimalle.
Ya of ya İrem.
Esin'in Esin'in erkek taste'i o kadar iğrenç.
İğrenç.
Hani Esin erkek beğenmez. Neyse abi.
Ben oraya ilk gittiğimde kaçırılacağımızı hani alt kata iniyorsun ya.
Kleopatra'da mı? Ha, hayır.
Şeyde, Çınar'da.
Hayır Kleopatra girdiğin gibi deliyorlar. Hani girdiğin an deliyorlar seni. <laughs> Neyse abi.
Bu arada bir şey
Aa beni almadınız.
Gelmen gerekiyordu çünkü.
Of çok. Evet abi ben elime alıyorum.
Ya çok.
Hello, hello.
Ay havayı çekiyorum.
Ne kadar vahşet bir.
Benden hiç güzel vlogger olmaz artık.
Çok vahşet.
Arkadaşlar sizi ben biraz alayım. Ben Çeşme'de full vlog çekiyordum ama ı-ı. Neyse.
Esin düzgün çek vlogumu. Ha, aferin.
Bu arada erkek zevkime laf eden Balkız ve Duru'nun erkek zevkini sikeyim.
Bir şey diyeceğim arkadaşlar.
Ee,
Bence ben erkek zevkime laf ettirmem çok yakışıklı erkek gelmem.
En son beğendiğim e, iki tanesi çok okey. Ama dokuzuncu sınıfta beğenmiş olmam.
Ama bak teoride o da yakışıklı bir çocuk yani.
Burayı sansürler.
bu arada yakışıklı.
Böyle çekmek çok hoşuma gidiyor.
Çok iğrenç çıkıyorum eminim.
Beni mi?
Hayır geniş açı çektiğim için iğrenç çıkmıyorsun. Ben Nişantaşı sokakları keyfini çok seviyorum.
Çok yoruldum. Niye bu kadar hızlı yürüyoruz?
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bir alt sok.
Ya dalga mı geçin?
Abi.
Hayır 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 bir saniye.
Neyse şu. Bir şey Google Maps'e yazmak mesela nasıl bir fikir?
Hayır burası.
Nereni deldireceğim bize de göster.
Şimdi şuramı deldireceğim. Bir de şunu yok bir tane.
İki tane mi? Ha değiştireceksin. Konşunu mu?
Şunu da
Bunu bir onu mu abi?
Merhaba.
<laughs> Yüz.
Ellerim
<laughs> Arkasını takarken daha çok acıyor bence. Evet ben.
Bu tarafa bakıyorsun. Evet. Böyle kalıyor.
Ay tövbe yarabbim.
Tutacağım mı elini?
<laughs> Hayır.
Soğutucu sıkacağım. Çekmiyorsun kendine.
Tüm.
Biraz garip hissettirebilir.
Oha çok iyi. Köpeği takarken acımasın. <laughs> Benim tehdit etmem durmadan.
Bak tek istediğin şeyi söylüyorum. Şu an biraz daha böyle devam edersen bak bu kadar. Bu kadar bile büyüyebiliyor.
Ha, ben komşumda büyüdü bayağı ama geçirdim ben.
Süpersin. Buna da öyle yap. Topunu takacağım.
He.
Hop tık.
Başka neremi deldirebilirim? <laughs> Kulağımda yani. Uzun uğraşlar sonucu eve döndüm. Piercingim aslında acımadı bu arada. O yüzden gidin tragus deldirin. Hiç acımadı. Sizi seviyorum. İyi geceler. Yarın Melisa'larla buluşacağım. Melisa, Liana falan. Onda yine. Love you.
Ee, <laughs> Emine, Emine senin vloglarında sürekli benim olduğum kısımları izliyormuş.
Merhaba.
Bana aşık çünkü. Kıskanabilirsin.
Ben daha çok aşığım Emine.
Emine
Arkadaşlar çok sessiz olmadı mı?
Çocuğum çok soğuk. Bence şu gerçekten Batu olabilir.
O Ba- Batu olsa yazardı bence.
Ama niye orada duruyor ki? Çok sinir oldum arabanın orada.
Evet o ne amına ama Batu
O değil mavi abi çocuğuna göre.
<laughs> Bir de yaya geçidinde falan duruyor hani.
neyse. <laughs> Bir anda arabanın ayağa kalkıp yürüme.
Bu çok komikti gerçekten.
Hani yaya geçidinde.
Benim uzun zamandır iğrenç espriler yapan sanki ben değilim.
Aa, aynen. Aynen sen buna inan.
Like, gelmeyecek herhalde. Bu ne? Nereden geliyor? Karşıdan mı geliyor?
Dondum.
Öyle birlikteyiz. Öyle vlog çekeyim dedim.
O kadar her yere geç kalıyorsun ki yirmi dakika önceden falan çık dedi.
Balkız iki santim olsaymış. Sözlerim.
Sızıma nameler, dostlarım arkışıma renk veren.
Dostlarım var kışıma renk veren. Ama Liana ölsün burada.
Yanaya pancake yapıyoruz. Niye öyle vahşi İngilizcesi gibi konuştun? <laughs> Tamam.
Mickey Mouse olacak ama.
Mickey Mouse.
Mickey Mouse.
Yana pancake yapıyoruz. Şu an...
Şey, pancake. Kerem yaptım.
Ha? Ha, dizide.
He. He.
Pancake. yirmi üç kırk iki saat. Niye öyle?
Niye saat güncellemesi?
Bilmiyorum, öyle belirtmek istedim.
Şeflik yapıyor.
Şu burada kapanmış ve açılmamış bir falan var. Ya da açılıp beğenilmemiş. Açılmış okunmuş bile.
Fuck, bu iğrenç bir şey.
Ya da onunla değil değil sana şurada spatula verdim amına.
İğrenç bir spatula. He, hangisi? Ha, bu mu? Tamam.
Yok o şey kettle'la. <laughs> Kettle'la çevir. Ha, altını açmışsın, aferin.
Çok açtın.
Ellemedim ya. <laughs> Dokunma ama çok açsın.
Ama artık çevirebilir miyim?
Çevir.
Ben yanık pankek sevmem.
Bende de yani.
Ben pişmemiş severim.
Ha.
Bak nasıl.
<laughs> Niye topuk sesi çıktı? <laughs> Affet beni sevgilim. Sensiz olmak istedim.
İlkler hep kötü olur ama bak bunu böyle şey daireselleştiriyorum biraz daha.
Gecelerin derdim. Hey guys.
Yine Nişantaşı ve yine aynı grup.
Bugün yine Nişantaşı'nda yine Esin aynı ceketi giyiyor.
Evet.
Niye linçledim bilmiyorum.
Çünkü çünkü kıyafetim yok katiyen.
Ben de aynı montu giyiyorum.
Bu arada yine ben aynı poşetteyim.
Şu an e, Deniz, Deniz, çünkü bu sefer de hediyeyi gerçekten veriyorum. Deniz'in gerçekten doğum gününü kutlamak için buradayız. Deniz'in haberi yok.
Çok şişman çıkıyorum. Bye.
Deniz'e yalan söyleyerek okuldan çıktık. Yalan söylemedik. Hiçbir şey söylemedik. Öyle.
Ya hesap mı vereceğiz falan?
Şu an yan arabadaki dayılar bana çok garip baktı.
Evet. Evet.
Teşekkürler. Teşekkürler. Öyle yürüyoruz. Yani Nişantaşı'nda hayatımda görmediğim sokaklar. Çok güzel.
Değil mi amına? Ben hiç buradan geçmedim.
Ben de amına.
Bu
Sizi böyle mal gibi çekmek aşırı hoşuma gidiyor abi. Böyle çok fun.
Ha, fanlarına dövmemi göster.
Baksanıza bu sokağa.
Ama kıllarım
Sağ ol abi.
Ne?
Mal gibi çekmek.
Hayır, mal gibi çekmek değil mi? Ben hiçbir şey yapmadan sizi çekiyorum. Çok sarıyor. Çünkü çok estetik görünüyorsunuz. Bur- buraya giriyoruz. You know. Evet. Ne kadar güzel bir sokak. <laughs> Dur, buraya hiç başlamadım bile.
<laughs>
O yüzden başlamak zorundayım.
Evet. Baş, şu an başla.
Evet, şu an başlıyorum.
Şu an başladım. Yaman ayağında.
<laughs>
Merhaba YouTube.
Merhaba arkadaşlar, ben Balkız.
Merhaba arkadaşlar, ben Balkız.
Bugünkü videomuzda kim Aslı'yı öldürdü onu bulmayı deniyoruz.
Bugün <laughs>
Tamam.
Eray.
Ya hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ee, şey
Çakmak
Yaman'ın ayağında dedektifçilik oynuyor.
evet, Yaman ve Jasmine'le dedektif.
Um, ama linkteki çakma Gap merch'ümü almayı unutmayın. <laughs> Direkt Gap'in şeyini alıp Gap logosunu çıkarıp üstüne Honey G koyuyorum. Ve ekstra yirmi lira koyuyorum üstüne. Lütfen unutmayın arkadaşlar.
Evet, link aşağıda.
Link e, buralarda bir yerde olması gerekiyor.
Evet, şurada şurada.
<laughs> Linkin buralarda.
<laughs> Şu an Jasmine odasındayız. Ee, bu kısım olmamış gibi davranıyorum. Beni az önce linçlediler.
Kesin burayı koymayacaksın bu.
Koymayacağım zaten.
He.
Bu sadece hatıra olarak kalacak, tamam.
<laughs> Ve burada şeylerimiz var.
Evet. Şey.
Parçacıklarımız. Ve bunları birleştirip dedektif olmamız gerekiyor ama hiçbir şekilde nasıl başlayacağımızı bilmiyoruz. Bu kadar.
O bir okumama izin versen.
Evet. Hepsi senin
Ama bak kamerada okuyamam.
<laughs> Niye kamera shy mısın?
He.
kamera shy mısın?
Hadi oku.
Bir insanın ağzından üç farklı şekilde laf alınabilir. Sert davranıp tamamen korkuyu anlamda korkutarak bilgileri bizimle paylaşmazsan en büyük şüpheli sen olursun diye üstüne.
Ben şu an dinleyemiyorum seni.
Ya şey diyor işte. Ya acayip bok gibi davranacaksın ya iyi davranacaksın ya da tehdit edeceksin.
Bunu biliyoruz zaten Eren.
Ya.
<laughs> Bütün caddeyi çek ama, tamam mı?
Ne, vlogumu dik mi koyayım?
<laughs> Dik koy.
<laughs> Saklanalım mı?
Tut.
Ne? Bu akşam babamın yılbaşı partisi var. Biz de birlikte ona gideceğiz.
He, gidecek miyiz?
Ya.
Ya- Yaman bizden zıplayarak uzaklaştı. Gelsene buraya.
Sekerek.
Şuradan gel.
Kanka şuradan tırmanır mısın?
Sen gel.
Ben niye geliyorum?
Neyse.
Nasıl ben yürüyorum? Ses. Böyle bir sektin sonra evinde çıktı falan.
<laughs> Ha öyle mi?
Ee, öyle mi oldu?
Birlikte yürüyoruz.
Öyle mi? Yürüyor muyuz? Ya.
<laughs>
Ya.
Yıkılmış bir kadın. Aynı çirkin, aynı geçkin, ağlamaklı. Zayıf incecik elli, incecik elli.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi size Le Color'dan gelen paketi göstermek istiyorum. Evet, açıyoruz birlikte. Zaten ben daha önce tabii ki açtım. Instagram story'imde paylaşmıştım ama burada da göstereyim dedim. Çünkü çok tatlılar hepsi. Ee, bir sürü iki bin yirmi iki ajandası var ve aynı zamanda bu bileğimdeki şans bileziği de, şans ipi bileziği de geldi. Bir tane akademik ajanda var böyle. Ee, bu, bunu genelde okulda falan kullanabiliyorsun ya. Okul için yani okuldaki böyle ödevlerinizi, e, bilmiyorum ders programlarınızı, işte günlük, haftalık, aylık plan falan yapabiliyorsunuz. Ben akademik ajanda kullanmayı çok sevmiyorum çünkü bana çok e, sınırlı geliyor ama daha böyle düzenli olmayı seviyorsanız çok çok iyi oluyor akademik ajandalar. Sonra bir tane iki bin yirmi iki ajandası var. Zaten hepsi iki bin yirmi iki ajandası. Bunun şu desenine bayıldım ben ve renk, renklerine direkt. Aşırı tatlılar. Ve böyle e, her ay arasında böyle çok tatlı desenler ve yazılar var. Böyle bir ajanda var. Bunun böyle dokusu çok güzel. Böyle deniz kızı kuyruğu, her gün ellediğim bir şey olduğu için tabii ki ona benzetme yapayım dedim. Bir tane böyle, böyle bir desenli bir şey var ve çok güzel bence bu. Kahverengisi var ve bu böyle deri gibi. Çok güzel bu da. İçi böyle. Oo. Böyle notçuklar var içinde. Ha, iki bin yirmi iki takvimi var. Ee, iki bin yirmi iki yazıyor böyle. Bu sene kullanmaya karar verdiğim bir tane var. Onu size göstereceğim hemen. Kendim bunu kullanmaya... Ters mi tutuyorum? Yok. Kendim bunu kullanmaya karar verdim. Bence deseni inanılmaz güzel. Ben bayıldım buna yani. İçi de böyle normal. Diğer ajandalar gibi ve çok güzel yani. Dış, dışına bayıldım. Ve şuradaki iki bin yirmi iki altın yılda yazıyor falan. Mm, gorgeous. Lekallara tekrardan çok teşekkür ederim. Hepsine bayıldım gerçekten. Ve umarım siz de beğenmişsinizdir. Bu kadar. <laughs> Merhaba arkadaşlar. Dün buluştuğum arkadaşım pozitif çıktığı için şu an odamda odamda karantinadayım. Ve bugün yılbaşı. Neyse. Sonuç olarak bugün odamdayım. Pazartesi günü teste gideceğim. Bugün biliyorsunuz ki cuma. Ve o şekilde. Aşırı mutluyum. Dedim size bu iki günümü çekeyim biraz. Çok üzgünüm. Hmm. Bu. Şu an halim bu şekilde. Ablam bana makarna getirdi.
Siparişiniz teslim edildi. Siparişiniz yola çıktı, siparişiniz teslim edildi.
Uh, I No, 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 no. Remember, that's not allowed. We can't say his name tonight. Oh, right, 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 right.
Evet arkadaşlar, az önce Yaman ve Jasmine bana bunu getirdi. Birlikte açıyoruz. O bana kurabiye yapmış. Ölme lütfen. Oo. Ağlarım. Çok tatlı. Evet arkadaşlar, şimdi teste gidiyoruz. Ablam beni teste götürüyor. Yap. Bu da ablamın yeni arabası. Aha, vlogda bu yoktu.
Evet.
E, hiçbir vlogda çekmedim. Ablamın arabası var artık. Um... Neyse, çok garip. Ve şu an teste gidiyoruz işte. Negatif çıkmazsam dünyayı bitireceğim. Çünkü gerçekten bir şeyim... Selam arkadaşlar. <laughs> Biliyorsunuz ben odamı asla toplamıyorum. Toplamayı reddediyorum genelde. Yani spesifik olarak dolabım. Çünkü diğer yerlere çok yapabilecek bir şeyim yok. Çünkü koyacak bir yerim yok çok aslında. Neyse. Az önce
Artık basit bir şey yapmak için ben isyan ederek eyleme geçtim.
ablam geldi bir anda odanı toplayacağım dedi. Şimdi o...
Dolabını.
Evet, dolabım geldi. Seni çekmemeyi deniyorum. Odabımı <laughs> dolabımı topluyor.
Odabım!
Ve ben de burada oturup sadece şunu ver bunu ver <laughs> falan diyor.
Karşılığında elli lira!
Karşılığında karşılığında ablama karşılığında ablama elli lira vereceğim.
elli lira! elli lira içi.
Elif abacı burada kıçını yırtıyor. <laughs> Sonra bir şey diyeceğim.
Ya bir daha dağıtmamasına dualar ederek.
Ben ne yapmak zorundayım? Bak. Şu yatak çerçeve bir saniye. Fairy light'ları görüyor musun? O, o benim elimde patlamıştı bir kere. Bu nedenle onu değiştirmek zorundayım.
İyi hadi bari bu bahaneyle sen de onu yap.
Hayır, şimdi yapmayacağım.
Çünkü şey bu yaprakları çıkarmak zorundayım onu yapmak için. Where my hoes at? Evet arkadaşlar, Trendyol'um geldi. Şimdi birlikte açıyorum. Saçım neden böyle görünüyor? Neyse, birlikte açıyoruz. Açıl kız. Pantolonum. Rengi güzel. Okey, okey. Bunu deneyeceğiz az sonra. Set aldım. Böyle uzun kollu bir şey. Gösteririm size. Son olarak da her saniye giydiğim siyah pantolonlardan bir tane daha aldım. Ya aynısı değil bu ama inşallah güzeldir. Hepsini deneyip gösteririm. Bu pantolon <laughs> böyle oldu. Ben beğendim bayağı. Güzel. Bu otuz altı beden bu arada. Şimdi diğer pantolonumu giyeceğim. Pantolon böyle. Ee, böyle zaten paçaları böyle duruyordu. Ee, aldığım şey dedi. Kemer taktım çünkü beli bir tık böyle düz geliyor ve bir tık iğrenç o yüzden. Şöyle. Beli böyle enteresan duruyor bir tık. Düz iniyor yani. O yüzden bir de bir tık bol. Ee, ama sıkıntı yok yani. Neyse böyle durabilir. Böyle duruyor yani. Çok düz. Ama pantolonun rengi ve duruşu çok hoş bence. Hey guys. <laughs> Şu an bu videoyu bitiriyorum. Ee, gerçekten beş altı yıldır falan bu videoyu çekiyorum ve iğrenç oldu yine de.
Bitmiyor.
Ama olsun, yapacak bir şey yok. Elimde olan vlog kesitlerinden bu vlogu yarattım size. <laughs> Evet, umarım beğenirsiniz. Bu arada negatif çıktım o testten sonra. Asla video videosu yok onun ama ondan sonra zaten normal hayatıma döndüm bir tık. Ama öyle. Şimdi de yaman korona bu arada. <laughs> Yay!
Yuppi.
Ve benim sınıfım falan kapanmıştı. Öyle hala kapalı. Cuma günü te- şeye gideceğim, sınava gideceğim okula. Teşekkürler. Böyle. Ve umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bye bye.